Yüzden fazla linç ve hakarete maruz kaldı. Neyse bu da mükemmel. Aa niye? Sebep? Ne oldu ki? Ne oldu? Aa gerçi sebebi hepimiz biliyoruz. Erkan Petekkaya mı? Ay hiçbir yere girmiyorum ki. Yemin ediyorum var ya, bir Twitter keyfimiz vardı. Eskiden Twitter'da gülerdik, eğlenirdik. Bazı olaylar olurdu, o olaylara sesimizi çıkarırdık. Yemin ediyorum Twitter'dan bu ara o kadar soğudum ki ben hiç girmiyorum. Hiç. Ara sıra giriyorum, komik bir iki şeye bakıyorum, sonra çıkıyorum gidiyorum Twitter'dan. Aşırı darlanmış ve daralmış durumdayım. Darlandım. Gerçekten darlandım. <clears throat> Acun'a laf atmış Erkan Petekkaya. Ne için? Ne oldu ki? Dur bakayım şöyle yazalım. Erkan Petekkaya. Oha zaten en çok aratılan herhalde Erkan Petekkaya şu. Oh, wow. Erkan Petekkaya'dan Acun, Acun Ilıcalı'ya utanıyorum sizin kanalınızda olmaktan. Kırmızı Oda dizisinde Sadi karakterini canlandıran Erkan Petekkaya dün akşam T V sekizde yayınlanan müzik töreninin ünlü fenomen Kerimcan Durmaz'ın ödül almasına sosyal medyada tepki gösterdi. Ne diyorsun? <clears throat> Tweet atmış mısın diye bakıp defoluyorum. <laughs> Dün akşam T V sekiz ekranında yayınlanan müzik ödül töreninde en iyi çıkış ödülü Peşimde şarkısıyla Kerimcan Durmaz'a verildi. Yani doğrudur çünkü çıktığında herhalde herkes Peşimde'yi konuştu değil mi? Ki şeyi de çok iyi yaptı, Allah var yani o merak uyandırmayla e, ilgili P R'ını o kadar iyi yaptı ki çıkış olarak gerçekten de yani herhalde adından baya baya söz ettirdi değil mi? Ki aynı gün bildiğim kim Aleyna Tilki sanki birisi daha bir şarkı mı yayınladı, bir şeyler oldu gibi hatırlıyorum. <clears throat> Kırmızı Oda dizisinde rol alan Erkan Petekkaya Durmaz'a ödül verildiğini görünce Instagram hesabından T V sekizin sahibi Acun Ilıcalı'ya tepki gösterdi. Bu arada bunu da herkes yemez yani. Kendi çalıştığı yani onun kanalında dizide rol alıyor değil mi Erkan Petekkaya? Herkesin yiyeceği bir şey değil bu. Durmaz'ın uçaktaki müstehcen görüntüsünü hatırlatan Petekkaya bu kişi cinsel organını gözünüze soktu. Sizin gözlerinize helal olsun. Sizler utanmaz, iflah olmaz kötü kişilersiniz. Ay abi niye herkes nerelerini nerelerini sokuyor? Ben yaptığı hareketi kesinlikle onaylamıyorum da. Ya bak gerçekten ciddi söylüyorum yani yaptığı o hareketi kesinlikle onaylamıyorum ama yani üzerinden o kadar uzun bir süre geçti ki. Utanıyorum senin kanalında. Aa Acun Bey yuh size. Ahlak yoksunu. Utanıyorum senin kanalında olduğum için Acun Efendi yuh ifadelerini kullandı. Aa. Bir şey söyleyeceğim Erkan Bey, yani televizyonda daha ne ahlak yoksunlukları yapılıyor, neler neler yapılıyor televizyonda.
Aa, silmiş mi? Petekkaya kısa bir sonra Acun Ilıcalı'yı eleştirdiği paylaşımını sildi. <laughs> Abi niye siliyor? Kusura bakmayın. Oyuncu sosyal medyada gündem olmasının ardından yeni bir paylaşım yaparak söylediğimde haklı olsam da üslubum hatalı olmuş. Bu yüzden lütfen kusura bakmayın dedi. Kendi fotoğrafının üstüne değil mi? <laughs> Bayılıyorum ben böyle paylaşım. Böyle paylaşımlara bayılıyorum. Kendi fotoğrafının üstüne yazı falan yazıyorsun ya. <clears throat> Ay. Ay. Sinirlerim çok bozuldu. Denizciğim hoş geldin burada, hoş geldin. Ha, Kerimcan Durmaz da cevap mı verdi? Ahanda. Ahanda. Dur bakayım. Ben dün izlemedim bunu bu arada. İzlemedim, bakmadım hiç. Ya şimdi Erkan Petekkaya'nın bu durumdan e, haz etmek zorunda değil ki abi. Adam rahatsız olmaya devam edebilir. E, ama dediğim gibi yani hani bu ne lan? Bir şey uçuyor. Şimdi bunu ifade etme yöntemi de çok önemli. Ha bir de bunun altında ne gibi bir sebep var? O da tabii ki de önemli. Ama niyetini bilmediğimiz için tam olarak net bir şey söyleyemiyorum. <clears throat> Rahatsız olabilir abi. Yani her insan bunu iki gün sonra tabii ki de unutmak zorunda değil. Ama diyorum ya televizyonda daha ne ne ahlaksızlıklar neler neler dönüyor yani. Ama ben şarkıyı dinliyorum biliyorsunuz ki kendi namıma. Du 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 du. I am the scorpion. Pay attention now, teach you how to be a bitch.
Gece gündüz peşimdeler peşimde. Bir aşağı peşimde peşimde.
Uhu.
Koşup dursam peşimde peşimde. Ulaşamaz peşimdeler peşimde. Gece gündüz peşimdeler peşimde. Bir aşağı peşimde peşimde.
Uhu.
Koşup dursam peşimde peşimde. Ulaşamaz peşimdeler peşimde.
İnmem o level'a çok yakın Belki bıçaklarsın sırtımdan fake atıp.
Red bottom.
Yaptıklarım hep haterların dilinde. Hayalini kur, Hermes Birkin elimde. Baba yıldız gibi gökyüzünde süzülür. Çıkar maskeni, gördüm Kolumda pırlantalar kamaştırır gözünü.
Gerçek yüzünü.
Güler yüzüme, sürtük tutmaz sözünü.
Bitch.
Görüp ister Missoni'den bikini. Hesaplıyor kaç gecede bir iki.
Bir iki.
İlerliyor bir iki. Bir iki. Yapar birikim, olmak ister Kylie Kim. Geziyorum elimde şampanya. Hayallerim sığmıyor dünyaya. Hayatımı aradım bu rüyaya. Sen yerinde say, çıkıyorum uzaya. Gece gündüz peşimdeler peşimde. İlaçlar hep peşimde peşimde.
Uhu.
Koşup dursam peşimde peşimde. Ulaşamaz peşimdeler peşimde. Gece gündüz peşimdeler peşimde. İlaçlar hep peşimde peşimde. Koşup dursam peşimde peşimde. Ulaşamaz peşimdeler peşimde. Kim ne derse desin taşlanır hep başarı.
Ben seyrettim kıskançlar düşerken aşağı.
Önüm arkam sağım solum ilişkiler hep çıkar. Sen ölsen de ben olurum duvarlarını
Yıkan yok olmamı istiyorlar çünkü ben bir tehdidim.
Jumanji'de next level, belki havan değişir. Atıp
Ay kameraman o kadar <laughs> kötü çekmeyi ben çıldıracağım.
Yaptıklarım hep olay.
Kaçar hevesin sert gelir neresi? Burası neresi? Beverly Tepesi.
Bitch you can sit with me Turn the volume up, listen to me carefully.
As you can see.
Prada, Milano, altımda pink Lambo. Kollarımda Cartier, kürküm Loro Piana. Copa Pollyanna, kurguların drama. Başa çıkamazsın benle bir zorlama.
Du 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 du. Ay bu arada dans gösterisi o kadar iyi ki.
Gece gündüz peşimdeler peşimde. İlaçlar hep peşimde peşimde. Koşup dursam peşimde peşimde. Ulaşamaz peşimdeler peşimde. Gece gündüz peşimdeler peşimde. İlaçlar hep peşimde peşimde.
Uhu.
Koşup dursam peşimde peşimde. Ulaşamaz peşimdeler peşimde.
Whatever. I'll call you later. <laughs> Ay çok güzel ya. Ezberimde, ezberimde. Ezberimde. Tebrikler efendim. Tebrikler. Biliyorsunuz ki ben şarkıyı <laughs> sevdiğim için. Tebrik ediyorum ben kendisini. Herkese hitap etmek zorunda değil. Herkese hitap etmek zorunda değil. Herkesi sevmek zorunda da değil. Tekrar ediyorum. Ee, ben seviyorum ve beğeniyorum ya. Benim hoşuma gitti açıkçası. <clears throat> Kime hapse attılar?